Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. iki bin yirmi bir Y K S sezonuna başlıyoruz. T Y T matematiği ile başlayacağım arkadaşlar. Ardından hemen A Y T matematiği gelecek. Birkaç gün içerisinde geometri de geliyor. Hemen birinci konumuzdan başlıyoruz. Temel kavramlar. Hangi kavramlar? Temel olan kavramlar. Rakam, doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı, irrasyonel sayı, reel gerçel sayı. Bu kavramları çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü her konuda karşımıza gelecek. Rakam sıfırdan dokuza kadar olan sayılara rakam diyoruz. Telefon üzerindeki tuşlar. Arkadaşlar sıfır bir rakamdır, bunu unutmayalım. Rakamlar bir araya gelerek sayıları oluşturur. Örneğin sekiz ve dokuz birer rakamdır. Bunları yan yana getirirsek seksen dokuz sayısını oluştururuz. Sayıları arkadaşlar sınıflandırıyoruz. Hangi sayılar? Doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar ve reel gerçel sayılar arkadaşlar şeklinde bunları kategorize ediyoruz. Doğal sayılar n sembolü ile gösterilir. Sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. Dikkat ederseniz arkadaşlar sıfırdan dokuza kadar olan sayılara ne demiştik? Rakam diyorduk. O zaman sıfırdan dokuza kadar olan sayılar aynı zamanda birer doğal sayı oluyor. Yani her rakam bir doğal sayıdır denilebilir. Başka bir deyişle doğal sayılar rakamları kapsar. Arkadaşlar sıfırın doğal sayı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Doğal sayı dediği an işin içinde sıfır var ve çok tehlikelidir. Bunu bilmemiz lazım. Sevgili arkadaşlar sıfırı sildiğimiz zaman birden sonsuza kadar olan sayılara da pozitif doğal sayılar diyoruz. Aynı zamanda sayma sayılar da diyoruz. Bunu da bilelim. Tam sayılar. Tam sayılar Z sembolü ile gösterilir arkadaşlar. Z harfiyle gösterilir. Bunların içinde eksiler de var. Neden tam sayı diyoruz? Tam olan sayılar. Örneğin dört buçuk tam mı? Tam değil hocam. Virgüllüdür. Peki dört tam mı? Evet, tamdır. İşte tam olan sayılara tam sayı diyoruz. İşin içinde eksiler de var arkadaşlar. Sıfırın sağındaki şuradaki birden sonsuza kadar olan sayılara pozitif tam sayılar diyoruz. Ve biz tam sayıları Z harfiyle gösteriyorsak pozitif tam sayıları da Z üzeri artı ile gösteriyoruz. Sıfırın solundaki eksili sayılara ise negatif tam sayılar diyoruz arkadaşlar. Tam sayıları Z harfiyle gösterdiğimiz gibi negatif tam sayıları da Z üzeri eksi ile gösteriyoruz. Sıfır kaldı arkadaşlar. Sıfır ne pozitiftir ne de negatiftir. İşaretsiz bir sayıdır. Nötrdür denilebilir. Rasyonel sayılara geldik arkadaşlar. Q sembolü ile gösterilir. A bölü B biçimindeki ifadelere rasyonel sayı diyoruz. Ama bir şartımız var arkadaşlar. Burada biliyorsunuz A ve B'ye A'ya pay, B'ye payda diyoruz. A ve B birer tam sayı olacak. Yani A da tam sayı olacak, B de tam sayı olacak. Yani hem payda hem de pay arkadaşlar. Hem pay hem de payda birer tam sayı oluyorsa biz buna rasyonel sayı diyeceğiz ve ayrıca payda hiçbir zaman sıfır olmaz. Örneğin üç bölü dört bir rasyonel sayıdır. Eksi beş bölü sekiz bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Fakat kök üç bölü dört örneğin bu bir rasyonel sayı değil. Çünkü rasyonel sayının tanımına bakacak olursak Pay ve payda bakın A ve B birer tam sayı olacak. Yani bunları getiriyoruz. Bakın üç bir tam sayı, dört de bir tam sayı. O zaman üç bölü dört bir rasyonel sayıdır. Fakat kök üç bir tam sayı olmadığından dolayı kök üç bölü dört bir rasyonel sayı değil. Peki kök üç bölü dört rasyonel sayı değilse biz buna ne diyeceğiz? Arkadaşlar biz buna da irrasyonel sayı diyoruz işte. Yani irrasyonel sayı neymiş? Rasyonel olmayan sayılar. Örneğin işte kök üç bölü dört bir rasyonel sayı değil ama bir irrasyonel sayıdır. Örneğin kök yedi, örneğin pi ya da eksi pi bölü beş. Arkadaşlar irrasyonel sayı dediğinde yani hesaplanamayan, değeri virgülden sonraki kısmı hesaplanamayan sayılara irrasyonel sayı diyoruz. Örneğin pi arkadaşlar. Pi üç virgül on dört virgülden sonraki kısmı hesaplanmamış. Dolayısıyla pi bir irrasyonel sayıdır. Reel gerçel sayılara geldik arkadaşlar. R sembolüyle gösterilir. Reel sayı dediği zaman bütün sayılar, aklınıza gelebilecek tüm sayılar arkadaşlar. Tabii kompleks sayılar hariç. Biz onları zaten A Y T konularda görüyoruz. Tüm sayılar yani rakam, doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar, irrasyonel sayıların hepsi birer reel yani gerçel sayıdır. Yani reel gerçel sayılar tüm sayıları kapsar. Zaten şurada bir şemamız var arkadaşlar. Dikkat edecek olursanız tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesini kapsar. Rasyonel sayılar kümesi tam sayılar kümesini kapsar. Reel sayılar zaten tüm sayıları kapsıyor dikkat ederseniz arkadaşlar. İrrasyonel sayılar da zaten başlı başına bir uzaydır. Şöyle küme olarak gösterecek olursak doğal sayılar alt küme tam sayılar, tam sayılar alt küme rasyonel sayılar, rasyonel sayılar alt küme reel sayılardır ve aynı zamanda irrasyonel sayılar da reel sayıların bir alt kümesidir. Zaten kümelerde de bunları gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi sorularda eğer bilinmeyenler rakam, doğal sayı ya da tam sayı diyorsa değer vererek çözüyoruz arkadaşlar. Zaten temel kavramlar konusu değer vererek çözebileceğimiz sorulardan oluşur arkadaşlar. Şimdi X, Y ve Z birbirinden farklı birer neymiş? Rakammış. Bu sorunun başını çok iyi okumamız lazım. Buna göre bu ifadenin en büyük değeri ile en küçük değer, en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? En büyük değerini bulmamız lazım arkadaşlar ilk önce. O zaman X, Y, Z'ye en büyük rakamlar vermemiz gerekiyor. Tabi birbirinden farklı. O zaman bu X, Y, Z'den bir tanesine yedi dememiz lazım. Bir tanesine sekiz, bir tanesine dokuz dememiz lazım. Çünkü en büyük üç rakam yedi, sekiz, dokuzdur. Birbirinden farklı olarak arkadaşlar. O zaman bir tanesine dokuz dememiz lazım. Hangisine dokuz dememiz lazım? Bu ifadenin en büyük değerini bulmaya çalışıyorsak katsayısı büyük olana büyük değer verilir arkadaşlar. Çünkü dokuzu üç ile çarparsanız daha büyük bir değer bulursunuz. Y, X'e de sekiz diyelim. Y, Z'ye de yedi diyelim. iki kere sekiz on altı artı üç kere dokuz yirmi yedi artı Z de yedi idi. Bunu toplarsak on altı ile yirmi yedinin toplamı kırk üç, yedi daha elli. Yani bu ifadenin alabileceği en büyük değer kaçmış? elliymiş arkadaşlar. Şimdi ben hemen şu rengi bir değiştireyim. Özür diliyorum. Şu rengi değiştireyim.
En küçük değerini bulalım bu sefer. En küçük değerini bulalım. E, bu ifadenin en küçük değerini bulabilmek için bir tanesine sıfır, bir tanesine bir, bir tanesine iki, yani en küçük rakamları vereceğiz arkadaşlar. Bir tanesine sıfır dememiz lazım. O zaman katsayısı büyük olan, yani y'ye sıfır dersek daha küçülür burası arkadaşlar. Çünkü burayı büyüten en büyük sayılardan bir tanesi, baş katsayılardan bir tanesi üçtür arkadaşlar. üçü yok etmemiz lazım. O yüzden y'ye sıfır diyoruz. E, x'e de bir diyelim. Buradaki iki, yani katsayısı büyük olana küçük değerler vereceğiz ki en küçük değeri bulalım arkadaşlar. O zaman z'ye de iki diyelim, birbirinden farklı dediği için iki kere bir, iki artı üç kere sıfır, sıfır artı burada da iki var. Toplarsak iki, iki daha dört sonucuna ulaşıyoruz. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer ellidir. En küçük değer dörttür. elli dörtten kaç fazladır diye sormuş. elliden dört çıkar, cevabımız kırk altı olacaktır arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar bazı notlarımız var. Çarpımları verilen iki sayının toplamının en büyük olabilmesi için birbirine en uzak, toplamlarının en küçük olabilmesi için birbirine en yakın değerler veriyoruz. Zaten bunları deneyerek bulacaksınız arkadaşlar. A ve B birer rakammış. A çarpı B on sekiz ise A artı B'nin en büyük değeri kaçtır? Şimdi burada hemen A çarpı B eşittir on sekiz yazıyorum. Acaba hangi iki rakamın çarpımı on sekizdir? O zaman bir ile on sekizin çarpımı on sekiz. Evet ama on sekiz bir rakam değil. Hemen bunu iptal ediyoruz. iki ile dokuzun çarpımı on sekizdir. üç ile altının çarpımı on sekizdir. Zaten devam ederseniz altıya üç olur. Yani bunlar buraya, bunlar buraya gelir arkadaşlar. Şunlar şuraya gelir, bunlar buraya gelir. O yüzden devam etmemize gerek yok. Yani birbirine en uzak değerler seçeceğiz ki toplam en büyük olsun. Bakın iki ile dokuz birbirine en uzaktır. O zaman iki ile dokuzun toplamı kaç eder? on bir. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer on birdir. Sevgili arkadaşlar bakın A çarpı B otuz ise A artı B'nin en küçük değerini sormuş. Toplamanın en küçük olabilmesi için birbirine en yakın değerleri veriyoruz. O zaman beş çarpı altı otuz olur. beş ve altı birbirine en yakın değerlerdir. O zaman A'ya beş, B'ye altı derseniz beş ile altının toplamı on bir. Bu ifadenin yani A artı B'nin alabileceği en küçük değer on birdir diyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, toplamları verilen iki sayının çarpımlarının en büyük olabilmesi için birbirine en yakın, çarpımlarının en küçük olabilmesi için birbirine en uzak değerler veriyoruz. Her zaman şöyle anlatıyorum arkadaşlar. Çarpmanın büyük olabilmesi için birbirine yakın değerler verilir. Diğerleri zaten bunun tersi oluyor. Mesela buraya baktığınız zaman A ve B birer rakamdır diyor. A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır? Çarpmanın büyük olmasını istiyorsan birbirine yakın değerler vereceksin. O zaman A ve B birbirine en yakın değerler nelerdir? yedi ile sekiz arkadaşlar. yedi ile sekizin toplamı on beştir. yedi çarpı sekiz elli altı. İşte bu ifadenin en büyük değeri elli altıymış. Cevabımız Edirne. Beşinci soruda sevgili arkadaşlar şu rengi değiştiriyorum. A ve B birer pozitif tam sayıdır. A çarpı B yüz olduğuna göre A artı B'nin en küçük değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi, şimdi A çarpı B neymiş? yüzmüş.
O zaman bir çarpı yüz olabilir, iki çarpı elli olabilir, dört çarpı yirmi beş, beş çarpı yirmi, bir de on çarpı on vardır arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Birbirinden farklı dediği için ona onu alamıyorum. Yani A'ya on, B'ye on diyemem arkadaşlar. Çarp, e, toplamanın en küçük olabilmesi için birbirine en yakın değerleri vermem lazım. on, on olmuyorsa o zaman beşe yirmi seçmem lazım. Yani A'ya beş, B'ye de yirmi derseniz sonucumuz yirmi beş, cevabımız Bursa olacaktır. Altıncı sorumuz sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu soruda dikkat etmemiz gereken bir şey var. X ve Y birer pozitif tam sayı. Tamam. X çarpı Y'nin en büyük değerini soruyor. Çarpmanın büyük olması için birbirine yakın değerler verilir arkadaşlar. O zaman şurada bir ipucu var. Bakın eksi üç, eksi üç üzeri n artı üç üzeri n. Ben bunları taraf tarafa toplarsam şunlar gidecektir. O zaman dikkat ederseniz x artı y kaldı. X artı y neye eşitmiş? yedi ile on yedinin toplamı yirmi dört. Bundan sonra değer vereceğiz. Neye göre değer veriyoruz? Çarpımlarının büyük olmasını istiyor. O zaman birbirine yakın değerler vermem lazım. Hocam x artı y eşittir yirmi dört ya. on iki artı on iki birbirine en yakındır. Evet ama birbirinden farklıymış x ve y. on iki ile on iki diyemiyoruz. O zaman bunu bir azaltıyorum on bir, bunu bir artırıyorum on üç. Yani bir tanesine on bir, bir tanesine on üç dersem on bir ile on üçün toplamı gerçekten yirmi dört. X çarpı y'yi sormuş. on bir çarpı on üç cevabımız ne olacak? yüz kırk üç yani Denizli olacaktır. Sevgili arkadaşlar yedinci sorudayız. X ve Y doğal sayıymış. Buna göre X artı Y artı Z'nin en küçük değeri kaçtır? Toplamanın küçük olması için birbirine yakın değerler veriyoruz. O zaman buraya iki, buraya üç, buraya dört dersek gerçekten iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört. X ikidir, Y üçtür, Z dörttür gibi düşünürsek iki, üç daha beş, dört daha dokuz. Yani bu toplamanın en küçük değeri neymiş? Ceyhan'mış. Yani bunları arkadaşlar yaza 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 değer vere vere anlıyoruz. Sadece şunu bilin, bu çok önemli. Çarpmanın büyük olması için birbirine yakın değerler veriyoruz arkadaşlar. sekizinci sorudayız arkadaşlar. A ve B birer tam sayı, A çarpı B altmış dört olduğuna göre A artı B'nin alabileceği en büyük değerle en küçük değerlerin toplamı kaçtır? Hocam amma da durdunuz bu örnek üzerinde. Arkadaşlar bakın bu sefer sorunun başı değişti. Tam sayı diyor. Yani temel kavramları bu tarz örneklerle kavrayabiliriz. Mesela A artı B'nin en büyük değerini bulmam için birbirine en uzak değerleri vermem gerekiyor. Doğru mu? Evet. Mesela A çarpı B'yi bize kaç vermiş? altmış dört vermiş. O zaman A ve B'ye birbirine en uzak değerleri vermem lazım. Yani A, A artı B'nin en büyük değerini bulmam için. Yani A'ya bir, B'ye altmış dört dersem bir kere altmış dört gerçekten altmış dörttür. bir ile altmış dördün toplamı kaç? altmış beş. Arkadaşlar en büyük değeri bulduk. Yani en büyük değer kaçmış? altmış beşmiş. Şimdi en küçük değeri bulalım. Hocam efendim birbirine en yakın değeri verdiğimizde en küçük değeri buluyoruz. Harikasın. Yani sekiz çarpı sekiz altmış dört. Ben A'ya sekiz, B'ye sekiz derim. sekiz ile sekizin toplamı on altıdır. Ve A artı B'nin en küçük değeri on altıdır dersen mahvoldu. Neden? Çünkü tam sayı diyor. Tam sayı diyorsa işin içinde eksiler de var canım kardeşim. Olmaz. Hemen bunu iptal ediyoruz. Bakın arkadaşlar.
A'ya eksi bir, B'ye eksi altmış dört diyemez miyim? Diyebilirim. Eksi bir ile eksi altmış dördün çarpımı altmış dört olmaz mı? Olur. O zaman A'ya eksi bir, B'ye eksi altmış dört dersem ve bunları toplarsam arkadaşlar kaç olur A artı B? Eksi altmış beş olur. Eksi altmış beş on ikiden daha küçük değil mi? Evet, hem de çok küçük. O zaman şöyle bir teknik geliştirebiliriz. Eğer tam sayı diyorsa arkadaşlar en büyük değeri bulduktan sonra A artı B'nin en büyük değerini bulduktan sonra en büyük değerin eksilisi en küçük değerdir, haberiniz olsun. O zaman en küçük değer de eksi altmış beştir. Bunların toplamını sormuş. Toplarsanız zaten cevabımız sıfır olacaktır arkadaşlar. Hemen dokuzuncu soruya geçiyoruz. A ve B gerçel sayı diyor bu sefer. Yani reel sayı. Yani aklımıza her şey gelebilir. A artı B yedi olduğuna göre A çarpı B'nin en büyük değeri kaçtır? Hocam efendim çarpmanın büyük olması için birbirine yakın değerler veriyorduk. Harikasın. O zaman A artı B eşit yedi verilmiş. A'ya üç, B'ye dört dersek üç, dört daha yedi. üç ve dört birbirine çok yakın. Evet, doğru doğru. üç ile dördün çarpımı on iki, cevap on iki dersen mahvoldun. Olmaz. Olmaz. Peki ne yapacağız burada arkadaşlar? Neden olmaz? Çünkü gerçel sayı diyor. Sen üç ile dört diyorsun. Ben de üç buçuk ile üç buçuk diyeyim arkadaşlar. Çünkü A artı B'nin toplamı yedi değil mi? üç buçuk ile üç buçuğun toplamı yedi değil mi? Evet. üç buçuk ile üç buçuk birbirine çok yakın. Evet. E, çarpmanın büyük olması için birbirine en yakın değerler vermem gerekiyordu. Dikkat ederseniz üç buçuk arkadaşlar yedi bölü iki demek. yedi bölü iki ile yedi bölü ikinin toplamı yedidir. E, yedi bölü iki ile yedi bölü iki birbirine en yakın değerlerdir. O zaman A'ya yedi bölü iki, B'ye de yedi bölü iki diyeceğim. Bunların çarpımı yedi kere yedi kırk dokuz, iki kere iki dört, yani cevabımız Denizli olacaktır. Yani kısacası bu temel kavramlarda arkadaşlar sorunun başına çok dikkat ediyoruz. Sorunun başında ne varsa ona göre hareket ediyoruz. Ona göre değer veriyoruz. onuncu soruda sevgili arkadaşlar şunu şöyle birazcık yukarı çıkartayım. X, Y ve K birer pozitif tam sayıdır. Bu, böyle bir şey vermiş. Buna göre X çarpı Y çarpı K çarpımının en büyük değeri kaçtır? Çarpmanın büyük olması için birbirine yakın değerler vermemiz lazım. Ama burada bir kaos ortamı var. Orada bir şeyler yapmamız lazım. X artı arkadaşlar Y çarpı K, burada da Y çarpı K var dikkat ederseniz, tamam mı? Bakın şurada da Y çarpı K var. Şurada da Y çarpı K var. Dikkatinizi çekti mi? Evet. O zaman Y çarpı K'yı şöyle C gibi düşünebiliriz. Evet. Yani X artı C eşittir altmış gibi düşünülebilir. Bakın bizden neyi soruyor? X çarpı Y çarpı K yerine C yazıyorum. Benden buranın en büyük değerini soruyor. E çok kolay hocam. Çok kolay. Çok kolay. O zaman bul bakalım. E birbirine en yakın değerler vereceğiz. Çünkü çarpmanın büyük olması için birbirine yakın değerler veriyoruz. otuz ile otuz farklı da dememiş. otuz çarpı otuz cevabımız dokuz yüz oldu. Yani cevap Denizli.
Hocam anlamadım ya kardeşim bak. Şimdi burada y çarpı k'yı sanki burada sadece bir şey varmış gibi düşündüm. Bir ifade varmış gibi düşündüm. Yani bir harf varmış gibi düşündüm. X artı c eşit altmış ise x çarpı c'nin en büyük değerini soruyor. X'e de otuz, c'ye de otuz dedim. Yani x'e de otuz, y çarpı k'ya da otuz dedim. Ya x'e otuz, y çarpı k'ya otuz dersen o dokuz yüz anladın artık. Çok güzel. on birinci soruda sevgili arkadaşlar A, B ve C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Böyle bir şey vermiş. A artı B artı C'nin en büyük değeriyle en küçük değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Sevgili arkadaşlar burada ortak olanlara ortak olan B'dir. B'ye en küçük değeri verdiğimizde bu toplam en büyük değer olur. Ortak olan yani B'ye en büyük değeri verdiğimizde bu toplam en küçük değeri alır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Pozitif tam sayı en küçük pozitif tam sayı nedir? Söyle hemen bir. Çok güzel. A'ya bir diye şey B'ye bir diyelim arkadaşlar. Bakın A artı B artı C'yi bulmaya çalışıyorum. Şimdi şunun rengini bir değiştirmek istiyorum. B'ye bir dersem eğer, B'ye bir dersem bu ne biçim bir renk? B'ye bir dersem bu durumda A yirmi dört olur. yirmi dört çarpı bir yirmi dörttür. C de otuz altı olur. Çünkü bir ile otuz altının çarpımı otuz altı. Yani A yirmi dört olur. B, C de otuz altı olur. Bakın eğer mantığını kavramamız lazım. B'ye en küçük değeri verdiğimizde A ve C en büyük olur. Dolayısıyla A artı B artı C de büyür. O zaman yirmi dört ile otuz altının toplamı altmıştır. Bir daha altmış bir. Yani A artı B artı C'nin alabileceği en büyük değer altmış birdir arkadaşlar. Peki A artı B artı C'nin en küçük değerini nasıl bulacağız? Bu sefer ortak olana en büyük değeri veriyoruz. yirmi dört ile otuz altının O keki O B B nedir? on ikidir. Yani B'nin alabileceği en büyük değer nedir? on ikidir arkadaşlar. Çünkü on iki hem yirmi dört hem de otuz altının en büyük çarpanıdır. O zaman burada A iki olur. iki kere on iki yirmi dört. C de üç olur. on iki çarpı üç otuz altı. Yani A iki oldu. B'nin en büyük değeri on iki idi. C de kaç oluyor burada? üç. Yani dikkat ederseniz B'ye en büyük yani ortak olana en büyük değeri verdiğimizde A ve C en küçük oluyor ki bu toplam da en küçük olur. Toplarsak bunları iki ile on ikinin toplamı kaç eder? Bu biraz zor. on dört. üç daha on yedi oldu. Neyi soruyor? En büyük değerle en küçük değerin toplamını soruyor. Yani şu ikisini topla diyor. bir yedi daha sekiz, altı bir daha yedi. Yani yetmiş sekizmiş arkadaşlar. Cevabımız Adana olacaktır. Soru on iki, A ve B farklı pozitif tam sayılardır. Böyle bir ifade vermiş bize. Buna göre C'nin en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar burada C'nin en büyük değerini bulabilmemiz için C'nin komşularına en küçük değeri vermemiz gerekiyor. Yani burası ne kadar küçük olursa şurası da o kadar büyük olur mantığı var burada. Tabi birbirinden farklı pozitif tam sayılar. O zaman en küçük pozitif tam sayı birdir. Baş katsayısı büyük olana küçük değer verilir. B'ye bir diyeceğiz ki burası küçük olsun. A'ya da iki diyeceğiz. En küçük pozitif tam sayılar bir iki değil mi arkadaşlar? Yani A ve B'den bir tanesine bir, bir tanesine iki diyeceğiz. Hangisine bir diyeceğiz acaba? E katsayısı ya hocam ben anlamadım. İzle izle. üç kere iki altı artı beş kere bir beş on bir oldu. Eğer sen buraya bir buraya iki demiş olsaydın üç kere bir üç beş kere iki on üç bulurdun. Daha büyük bir değer bulurdun. Dolayısıyla katsayısı büyük olana küçük değer verilir. üç kere iki altı artı beş kere bir beş. Şurası komple on bir oldu arkadaşlar. Yani on bir artı iki C eşittir otuz üç.
Pardon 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 bir şey oldu burada. Pardon. E, otuz üç oldu arkadaşlar. Şunu karşıya gönderiyorum. iki C eşittir otuz üçten on bir çıkar yirmi iki. Buradan C eşit on bir, yani C'nin alabileceği en büyük değer on birdir. Evet arkadaşlar, temel kavramlar birinci videoyu tamamladık. Bu temel kavramların devamını ikinci videoda devam edeceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.